Hareketli ortalamaların yakınsaması, ıraksaması, yaygın bilinen adıyla MACD, iki farklı üstel hareketli ortalama arasındaki ilişkiyi gösteren ve alım satımlarda verdiği olumlu sonuçlar nedeniyle teknik analizlerde oldukça sık kullanılan bir indikatördür. MACD'yi bu kadar popüler yapan şey, iki farklı gösterge türünün birleşimi olmasıdır. Birincisi, hareketli ortalamaları kullanması sebebiyle trend göstergesi olması, ikincisi ise bu hareketli ortalamaların ve hareketli ortalamaların bir EMA'sının değerleri arasındaki farkı alarak histogram çizmesi sebebiyle momentum göstergesi olmasıdır. 1979'da Gerald Appel MACD hattını geliştirdi. Daha sonra 1986'da Thomas Asprey histogram özelliğini Apple'ın MACD'sine ekledi. Aslında indikatör bizim için bütün hesaplamaları otomatik olarak yapmaktadır. Kullanırken herhangi bir formüle ihtiyaç duymayız. Ancak fikir sahibi olmak açısından nasıl hesaplandığını bilmekte fayda var. MACD indikatörünün çizdiği grafik görseldeki gibidir. 3 ana bileşen ve bir yardımcı bileşenden oluşur. Bunlar MACD hattı, sinyal hattı, MACD histogramı ve sıfır çizgisidir. Peki bu bileşenler nedir ve nasıl hesaplanır? MACD hattı 12 periyotlu üstel hareketli ortalama değerinden 26 periyotlu üstel hareketli ortalama değeri çıkarılarak hesaplanır. Yani indikatör bu iki üstel hareketli ortalamanın farkını hesaplayarak MACD hattını çizer. En sık kullanılan değerler kısa üstel hareketli ortalama için 12 periyot, uzun üstel hareketli ortalama için 26 periyottur. Kullanıcı eğer isterse kendi stratejisine göre periyot aralığını değiştirebilir. Sinyal hattı. Tetik çizgisi de denir. MACD hattının 9 periyotlu üstel hareketli ortalaması alınarak hesaplanır. Yani indikatör, MACD hattının üstel hareketli ortalamasını hesaplayarak sinyal hattını çizer. Başka bir ifadeyle sinyal hattı göstergenin göstergesidir. En sık kullanılan sinyal hattı değeri 9 periyottur. Yine burada da kullanıcı eğer isterse kendi stratejisine göre periyot aralığını değiştirebilir. MACD histogramı. Fiyatlar değiştikçe MACD hattı ile sinyal hattı arasındaki fark da sürekli değişecektir. MACD histogramı bu farkı alır ve kolayca okunabilir bir histograma çizer. İki çizgi arasındaki fark sıfır çizgisi etrafında salınır. Sıfır çizgisi. MACD hattı sıfır çizgisinde ise kısa ve uzun periyotlu EMA eşit değerdedir. MACD hattı pozitif bölgede ise kısa periyotlu EMA değeri uzun periyotlu EMA değerinden büyüktür.
MACD hattı negatif bölgede ise kısa periyotlu EMA değeri uzun periyotlu EMA değerinden küçüktür. Peki bu bileşenler nasıl yorumlanmalı? Alım-satım işlemlerinde nasıl kullanılmalıdır? MACD hattı ve sıfır çizgisi kesişimleri. MACD hattı sıfır çizgisini aşağı yönlü keserek alçalmaya devam ediyorsa negatif trendin güçlendiği, yukarı yönlü keserek yükselmeye devam ediyorsa pozitif trendin güçlendiği şeklinde yorumlanabilir. MACD hattının pozitif veya negatif bölgelerdeki bu salınımı bize ilgili finansal ürünün fiyat eğilimi yani trendi hakkında bilgi verir. Ekranda ons altın dolar paritesini görmektesiniz. Grafikte MACD hattı sıfır çizgisini aşağı yönlü keserek alçalmaya devam etmiştir. MACD hattına paralel olarak negatif trendin güçlenerek fiyatların da düştüğü görülmektedir. Ekranda yine ons altın dolar paritesine ait bir başka grafik görmektesiniz. Grafikte MACD hattı sıfır çizgisini yukarı yönlü keserek yükselmeye devam etmiştir. MACD hattına paralel olarak pozitif trendin güçlenerek fiyatların da yükseldiği görülmektedir. MACD ve sinyal hattı kesişimleri. MACD tarafından üretilen en yaygın sinyal, MACD hattı ile sinyal hattının kesişimleridir. Boğa sinyal hattı kesişimi ve ayı sinyal hattı kesişimi olmak üzere iki türlüdür. Boğa sinyal hattı kesişimi. MACD hattının sinyal hattına negatif bölgede yukarı yönlü kesmesi yatırımcı için güçlü al sinyalidir. Ekranda Euro dolar paritesini görmektesiniz. Grafikte MACD hattı sinyal hattına negatif bölgede yukarı yönlü keserek güçlü al sinyali vermiştir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatlar yükselmiştir. MACD hattının sinyal hattına pozitif bölgede yukarı yönlü kesmesi yatırımcı için zayıf al sinyalidir. Ekranda Euro dolar paritesini görmektesiniz. Grafikte MACD hattı sinyal hattına pozitif bölgede yukarı yönlü keserek zayıf al sinyali vermiştir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatlar yükselmiştir. Ayı sinyal hattı kesişimi. MACD hattının sinyal hattına pozitif bölgede aşağı yönlü kesmesi yatırımcı için güçlü sat sinyalidir.
Ekranda Euro dolar paritesini görmektesiniz. Grafikte MACD hattı sinyal hattını pozitif bölgede aşağı yönlü keserek güçlü sat sinyali vermiştir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatlar düşmüştür. MACD hattının sinyal hattını negatif bölgede aşağı yönlü kesmesi yatırımcı için zayıf sat sinyalidir. Ekranda Euro dolar paritesini görmektesiniz. Grafikte MACD hattı sinyal hattına negatif bölgede aşağı yönlü keserek zayıf sat sinyali vermiştir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatlar düşmüştür. MACD histogramı. MACD hattı ile sinyal hattı arasındaki farkı gösterir. Bu iki hat birbirinden uzaklaştıkça histogram o oranda yükselmekte, yaklaştıkça düşmektedir. Kesiştiğinde ise sıfır seviyesindedir. Pozitif bölgede MACD histogram boyunun uzamaya başlaması, alış yönlü momentumun arttığını gösterir. Yeniden kısalmaya başlaması ise artık kar satışlarının olduğunu ve momentumun zayıflamaya başladığını gösterir. Negatif bölgede MACD histogram boyunun uzamaya başlaması, satış yönlü momentumun arttığını gösterir. Yeniden kısalmaya başlaması ise artık alışların olduğunu ve momentumun zayıflamaya başladığını gösterir. MACD uyuşmazlığı, göreceli güç endeksinde de olduğu gibi fiyat ile MACD skorlarının ters yönde hareket etmesi durumunda ortaya çıkar. Bu farklılıklar yaklaşan bir uyuşmazlık olarak yorumlanabilir. Özellikle iki tür uyuşmazlık vardır. Boğa uyuşmazlığı, ayı uyuşmazlığı. Ancak MACD'nin göstermiş olduğu uyumsuzluk RSI kadar belirgin değildir ve hata oranı daha yüksektir. Bu yüzden uyuşmazlık konusunu detaylandırmak istemedik. Diğer indikatörler olduğu gibi MACD de zaman zaman hatalı sinyaller üretmektedir. Sıfır çizgisine yakın bölgeler fiyatlamada yön belirsizliğinin olduğu bölgelerdir. Bu bölgelerde meydana gelen kesişimlerin vermiş olduğu sinyallerin hata oranı yüksektir. Başka bir ifade ile kesişimler sıfır çizgisine yaklaştıkça üretilen sinyallerin hata oranı artarken, uzaklaştıkça hata oranı düşmektedir. En sağlıklı sinyal, göstergenin uçlarında meydana gelen sinyallerdir diyebiliriz.